Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin güzeli Alina Boz'un hayranlarıyla görüntüleri geldi. Arkadaşlar, ben de bu görüntüleri sizler için hemen videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendinizse beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.